Şişli Belediyesi'nin standında Tuncay Yıldırtan'la birlikteyiz. Ee, Şişli Belediyesi'nin kullandığı otom- otomasyon sistemleri nelerdir, yazılımlar nelerdir? Biraz bahsedebilir misiniz bize?
Evet, şimdi e, Şişli Belediyesi'nin kullandığı uygulamaların bütününe bir platform diyoruz. Bu platformun adı Dijital Şişli Platformu ve kısaca da DigiKent olarak bunu ifade ediyoruz. Bu platformun bir sürü birçok bileşeni var. E, biz tabii o kadar çok bileşeni olduğu için bu standta da bunu dörde ayırdık. Ben şimdi size e, bu dört tane standta hangi bileşenlerin olduğunu tek tek söyleyeceğim. Şimdi öncelikle birinci e, kent bilgi sistemi temel ve entegre uygulamalar kısmında e, uygulama modülleri dediğimiz e, biliyorsunuz e, özellikle özel şirketlerde e, E R P kavramı vardır. Belediyelerde de kamu E R P'si dediğimiz uygulamalar ve bunlar altmış iki tane aslında modülden oluşuyor. Bunlar içinde ne var? E, belediyenin kullandığı işte gelir uygulamaları var, e, satın alma uygulaması var, insan kaynakları var, finansman var, muhasebe var, e, ruhsat var, fen işleri var, park bahçeler var gibi e, altmış iki tane modül var. Hatta daha fazla. Ee, onun dışında G I S entegrasyonu var. Yani bir e, e, sözel veri içeren bütün e, ekranlarımızdan o e, konunun neyle ilgili olduğunu, hangi mekanla ilgili olduğuna kolayca erişim için bir G I S entegrasyonu var. Dolayısıyla uygulama içinden bir tuşa basarak e, mekansal veriye ulaşabiliyorsunuz. İş zekası var. Bu daha çok üst yönetime e, veri tabanında olan e, binlerce tablo olan veriler, verilerden üst yönetime özet bilgileri sunan, özet dashboardlar sunan bir sistem. Ayrıca batch raporlar oluşturup bunları e, belli zamanlarda ilgili kişilere e, ileten bir sistem. Yine yönetim bilgi sistemi yine üst yönetim için raporlama, e, daha özel bir raporlama e, kısmı. Kurum içi portal uygulaması, e, kurum içi, kurum dışı portal dışında kurum içi insanlar, kurum içi çalışanları bilgilendirme amacıyla hazırlanmış bir e, arayüz. Burada daha çok kurum içinden haberler, kişinin kendiyle ilgili bilgiler, maaş bilgileri, özlük bilgileri gibi bilgilere ulaşılabiliyor. Kiosk yine vatandaş için, e, vatandaşa özel bir uygulama. Kiosk zaten burada var biliyorsunuz. Şu daha çok alışveriş merkezlerinde yine e, kiosk cihazlarından kişiler borçlarını öğrenebiliyorlar. E, belediyeden haberler, etkinlikleri görebiliyorlar. Telefon belediyeciliği, telefona belediyeye gitmeden e, telefonu tuşlayarak e, belediyeden e, yine vergi borçlarınızı öğrene, öğrenebilir ve ödeyebilirsiniz. Gerekirse şikayette de bulunabilirsiniz ya da bir öneriniz varsa sesli mesaj olarak bırakabilirsiniz. E-Devlet entegrasyonu e, yine kamuda Mernis altyapısı var biliyorsunuz. Bunun uygulamaların bu sistemle entegrasyonunu e, ifade ediyor. İkinci kısım yine bu platformun bileşenlerinden e, C A D G I S uygulamaları. E, gayrimenkul yönetim sisteminde Bütün Şişli ile ilgili e, paftada, parsel, bina, bağımsız bölüm içinde kimler oturuyor, kimler yaşıyor bilgilerinin e, tutulduğu bir sistem. Sonuçta bu bir kent bilgi sistemi. Kentle ilgili bütün bilgileri bu veri tabanında tutuyoruz aslında. E, Kent G I S uygulamalarında e, halihazırda uygulama dediğimiz yine bunların e, artık e, bir obje olarak, harita objesi olarak e, üretim e, uygulamalar bunlar. Harita müdürlüğü, belediyenin harita müdürlüğü var, onunla ilgili uygulamalar, imar müdürlüğü var, planlama uygulaması var. Yine bunlar e, belediyedeki e, boş olan parsellerin planlanması, yeni ilave yapılan binaların harita olarak çizilmesini e, yönettiğimiz bir uygulama bütünü diyelim bu kısım. Bu taraf doküman yönetim sistemi biliyorsunuz e, kamu kurumlarında özellikle çok doküman yoğun bir e, yapıdadır. E, burada tabii bu dokümanları e, yönetmek büyük önem e, kazanıyor bu noktada. Elektronik belge yönetim sisteminde yine e, bu dokümanları yönetmeyle ilgili kamuda e, ortaya e, konan bir standart. Bu standart uygun olarak bunu yapılması gerekiyor. Elektronik imza, mobil imza yine artık e, ıslak imzaları bıraktığımız günlere doğru gidiyoruz. Dolayısıyla o altyapının olduğu bir sistem. Süreç yönetim sistemi aslında belediyedeki her şey bir süreç ve bunları süreç olarak modelliyorsunuz ve e, süreç mantığında artık uygulamalara doğru gidiyoruz diyelim. Dijital arşivde e, fiziksel ortamda bulunan bütün dokümanların taranarak elektronik ortama atılması ve artık insanların arşive gitmeden saniyeler mertebesinde dokümana ulaşmamızı sağlayan bir yapı. İnternet ve mobil uygulamalar, kurumsal portal uygulaması vatandaşa, e, vatandaşın e, belediyeden yine haberler, etkinlikleri görebileceği e, uygulama. İnternet belediyeciliği e, özel sektörde ya da herkesin yaşadığı internet bankacılığı var. Bunun internet belediyeciliği versiyonu. Burada yaptığımız şey insanlar kredi kartıyla vergi borçlarını internet üzerinden ödeyebiliyorlar. Borçlarını görebiliyorlar. Yeni beyanname verebiliyorlar. Kent ve proje rehberi yine harita tabanlı uygulama bunlar. Ee, herhangi bir adresi, e, mahalle, sokağı, adres bilgilerini gerek sorgulayabiliyorsunuz ve mekansal olarak görebiliyorsunuz. Mobil iş zekası üst yönetim için e, az önce ifade ettiğimiz raporlama aracını bir iPhone'la, iPad'le ulaşabiliyorsunuz. Yani başkanlar, üst yöneticiler e, mobil cihazlarla bu bilgilere ulaşabiliyorlar. Mobil tahsilat, sahada tahsilat yapmak, iş, yapmak için e, yine mobil cihazlarla vatandaşın ayağına giderek mobil tahsilatı yapabiliyorsunuz. Mobil portör yine iş yerlerinin sağlık denetimlerini portör, e, sağlık denetimlerini portör e, ifadesi kullanılıyor. E, dolayısıyla bunu sahada mobil cihazla da yapılabiliyor. Mobil pazar yeri biliyorsunuz hep pazara gidiyoruz. Pazardaki e, pazar kuran insanlardan alınan harçların mobil cihazlarla yapılması. E, yine Ay Şişli Belediyesi, Ay Şişli e, Belediyesi Eşli, bunlar hepsi yine e, iPhone, iPad uygulamaları ve sosyal medyada Şişli e, aktif olarak görev alıyor. Özetle böyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bize verdiğiniz bu gerekli ve çok önemli bilgiler için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.